Merhaba arkadaşlar. Evet, bu sabah bir jogum vardı. 130 nabızla. Bu hafta biraz aktif dinlenme haftamdı. Yarışlar geliyor. Şimdi vücudu şöyle bir toparladık. Şimdi antrenmanlar başlayacak. Bugün Spartan Run'ın bir etkinliği varmış arkadaşlar. Şuraya alayım. Bugün Spartan Run'ın bir etkinliği varmış. Onlarla beraber koşacağım birazdan. Hatta gideceğim <laughs> eve gideceğim, üstümü değiştireceğim. Sonra da onların hafif bir koşusu ama. Şöyle bir eğlence koşusu. Çünkü neden onlarla koşacağım? Moda'da koşuyorlar. Tam benim evin önünden de geçecekler. Evet, öyle bir koşu yapacağız onlarla. Hadi şimdi ben antrenmanı bitireyim. Ben şimdi sabah antrenmanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi... Aha bu ne lan? Ne haber? He? Ben sabah antrenmanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi burada Sparta'nın bir koşusu varmış. Baba nereye koşacağız şimdi, sen çekiyorsun? Canlı yayın mı çekiyorsun?
Moda, evet, canlı yayın.
Ha, canlı yayındayız şu anda. <laughs> Moda'da koşacağız değil mi?
Moda'da koşacağız.
Dedim Spartan sevdiğim gruplardan biri. Gelmişler Moda'da koşacağız dediler. İyi dedim o zaman, ben de hep beraber koşalım. Benim evin dibi yani. Ondan sonra...
Tabii.
Heh, ne güzel ya. Sen oradan da.
Bugün Moda'dayız arkadaşlar.
Böyle...
Mini Itri'den başlayacak koşumuz. Ben de aynı anda ikimiz de dinliyorum Fatih'ciğim.
Peki. <laughs> Bugünün özelliği ne abi? Var mı böyle bir şey?
Bugünün özelliği SWEATers App'le beraber bir organizasyon yapalım istedik.
Evet, şöyle bir araç var bakın.
Evet, ben de göstereyim.
Onu daha sonra size anlatırım. <laughs>
Şöyle.
SWEATersapp şimdi zaten bütün koşu gruplarıyla yavaş yavaş böyle bir şeyler yapıyor. Güzel bir aplikasyon zaten.
Evet.
Onu daha sonra inceleriz. Şimdi işte bu şekilde çıkacağız. Moda sahiline doğru gideceğiz herhalde.
Evet, aynen.
Oralarda.
Fenerbahçe Stadı'na doğru gideceğiz.
Oh.
Bu etkinliğin özelliği SWEATers App sayesinde daha fazla koşmak isteyen kişiye ulaşmak. İnsanların bu tarz etkinlikleri daha hızlı takip edebilecekleri bir platformu kullanmak. Aynı şekilde insanların farklı noktalarda ve rotalarda da şehir içinde de koşmasını sağlamak.
Evet. Hadi bakalım şimdi ufak ufak ısınalım arkadaşlar.
Evet.
Bugün koşuda drone da gelecek bize ama onun için böyle işte izinler alıyorsunuz.
Kaymakamdan izin aldık.
Diyorsunuz hani abi niye drone almıyorsun diye, tamam bundan almıyorum işte. Bundan mı uğraşacağız sürekli.
Sürekli izin alacaksın abi bak.
<laughs> Ondan sonra kaptıracağız drone'u bir de.
Hangi tarihlerde hangi saatler arası uçurmak.
Vay, saate kadar yani. Vay arkadaş ne zormuş ya.
Kaymakam imzalı.
Çok çok güvenli memlekette yaşıyoruz yemin ediyorum.
Evet, buralar hep benim antrenman yaptığım yerler arkadaşlar. Şimdi işte Spartan Run gelmiş. Ev sahipliği yapıyoruz biz de burada.
Evet. Nedir bu şimdi bizim aplikasyon nedir? Ne yapıyorsunuz bu aplikasyonu?
Spor arkadaşınızı bulabiliyorsunuz. İstediğiniz spordaki etkinlikleri bulabiliyorsun. Kendi etkinliğini açabiliyorsun.
Evet.
Tenis partneri, koşu arkadaşı hepsini bulabiliyorsun. Ayrıca sweatshop'larımız var. Sweatshop'larda da nerede sağlıklı yeme içme yeri var, nerede iyi salon var, nerede spor mağazası var onları görebiliyorsun. Ve tatlı tatlı fırsatçıklar, hediyecikler veriyorlar sweaterlara.
Oo süper. Oo değil. Sweater.
Bekleriz.
Evet, değişik bir aplikasyon arkadaşlar. Tavsiye ederim. Daha sonra başka videolar çekeriz onunla ilgili. Şimdi koşuya devam. Spartan Run'la koşuyoruz arkadaşlar. Bugün.
Aslında bugünkü koşu biraz eğlence niteliğinde.
Evet, antrenman değil yani bu.
Sweaters'la bir birliktelik yaptık. Herkes Spartan Run'la koşacak. SWEATers app'ini de indirecek, o kadar.
<laughs>
Spartan Warriors bugün.
Vay arkadaş.
Yeah. App'i indirin, app'i. SWEATers.
Siz nerelerde koşuyorsunuz baba? Genelde.
Biz Anadolu grubuyuz biliyorsun.
Evet, bizim komşu grup zaten.
Genelde Caddebostan ve iskele yapıyoruz. Rotalar genişleyecek. Koşmaya devam, yaz geldi.
Evet, nefes bitti onun, dikkat ederseniz şu anda.
Yok, bize nefes bitmez ya.
<laughs> Koşmaya devam.
<laughs>
Evet, buraları moda bu arada arkadaşlar.
Peters. Sen de de bakalım
Benim evde şu iki aşağı sokakta.
Anlattı mı?
Evet, 2 kilometrelik zorlu bir koşu yaptık.
Evet.
Çok zorlu ya.
Çok zorlandık.
Evet.
Evet, ne zaman bitecek diye bekliyordum.
Bugün biraz lay lay lom koşusu oldu. Zaten ben sabah antrenmanımı yapmıştım.
Ha, ben yapamamıştım işte.
<laughs>
Ama bundan da antrenman ummuyordum zaten.
Arkadaşlar böyle gelin.
Şimdi bir şeyler yiyeceğiz.
1, 2, 3 Spartan.
Tamam hadi alın.